Merhabalar. Çocuklarımız açısından özellikle son dönemlerde sıkça karşılaştığım bir sorundan bahsedeceğim. Bu konuyu çok önemsiyorum. Hiçbir ebeveyn kesinlikle bu videoyu geçmesin, izlesin. Çocukların çevresi onların geleceklerini şekillendiriyor. Yazar Jim Rohn der ki, insan en çok vakit geçirdiği 5 kişinin ortalamasıdır. Bu söz sadece yetişkinler için değil, çocuklar için de büyük anlam ifade ediyor. Bir çocuk gününün çoğunu kimlerle geçiriyorsa onların davranışlarını, konuşmalarını, hatta duygularını fark etmeden öğreniyor. Yani çocuğun yanında kim varsa içinde de o büyüyor. Ebeveynler olarak çocuklarımıza iyi bir çevre sunmak, onların hayatlarına verebileceğimiz en güzel hediyelerden birisi diye düşünüyorum.